Evet, bir euro yirmi beş T L. Battık, bittik, artık her şey çok kötü diye Türkiye'de veryansınları işitiyoruz. Ben Finlandiya'da yaşıyorum. Bir ülkenin para biriminin çok güçlü olması o ülkenin ihracatı için dezavantaj. Finlandiya euroya geçti Avrupa topluluğunda olduğu için ve güçlü euro Finlandiya'nın ihracatını etkiliyor. Ama İsveç, Danimarka gibi Avrupa ülkeleri euroya geçmiş de değiller. Şimdi hepiniz bir T L, bir euro yirmi beş T L diye bağırıp çağırıyorsunuz. Arkadaşlar, İsveç kronu da euro karşısında son zamanlarda yaklaşık yüzde yirmi bir değer kaybına uğradı. Şu anda bir euro kaç İsveç kronu? on bir nokta altmış. Yani ne oluyor? Hesaplayalım. O zaman ne olur? Bir İsveç kronu iki nokta yirmi Türk T L'si yaklaşık. Yani iki nokta iki Türk T L'si. Aa, çok düşükmüş değil mi İsveç kronu? Ee, bir bakalım Norveç kronu nasıl? Norveç Avrupa topluluğunda değil de onun da bir krona bakalım. O da aynı. bir e, euro on bir nokta altmış Norveç kronu ve bir Norveç kronu da iki nokta iki Türk lirası yaklaşık. Ha ne oluyor? Norveç ekonomisi çok kötü mü? Değil. Satıyor. Ürün, petrol da satıyor. İşte balık ürünleri şunu bunu satıyor. E, neredeyse e, Türkiye'nin yarısı kadar, Türk lirasının yarısı kadar parasının değeri var. Batıyor mu Norveç? Yok. İsveç batıyor mu diye hiçbir veyansını duydunuz mu? Yok. Bizde ne var? Diğer bir örnek de vereyim mi? Danimarka mesela güçlü bir ekonomiye sahip. Danimarka. Ne kadar bir e, Danimarka kronu euro karşısında? bir euro ne kadar? yedi buçuk Danimarka kronu. Türk bir Danimarka kronu da yaklaşık üç nokta dört Türk lirası. Aa, bilmiyor muydunuz? Bir tane daha örnek vereyim mi size? bir euro kaç Japon yeni? bir euro yüz elli Japon yeni. bir T L beş nokta dokuz Japon yeni. Aa, bilmiyor muydunuz? Ülke batıyor, ekonomiler batıyor. Değil. Bizde en büyük sorun ne? Amerika'da ne yapıyor? Devlet bir ara halka para dağıttı ki, yani verdi, al şu kadar al, beş yüz bin dolar, iki bin dolar veriyorlar. Niye? Halk gitsin diyor, bununla diyor alışveriş yapsın, ekonomi canlansın. Yani halka para dağıtıyorlar. Bazı ülkeler bunu yapıyor. Gitsin ekonomi canlansın, alışveriş canlansın. Bizde millete para dağıt ne yapar? Hemen gider döviz alır. Ne oluyor? Hiçbir hareketlilik piyasada olmuyor. Şimdi sen ne kadar para buldukça dövize, altına yönlenirsen o zaman ne olur? Onun e, talebi artar. Değeri de onun ne yapıyor? O zaman artıyor talep arttıkça. Arz talep meselesi bu. Ama İsveç, Norveç'te veya Danimarka'da halk böyle yapıyor mu? Gidip euroya yükleniyor mu? Yok.
Sen niye yapıyorsun bunu? Ondan sonra veryansın ediyorsun. Bırak. Sen iç piyasanda olduğun gibi nasıl ne pahalanacak? Yani her şey niye eurolan dolarla e, hesap ediyorsun? Senin ne yapıyorsun? Akaryakıtını devletin e, bu Ukrayna Savaşı'ndan sonra çok büyük kriz, e, petrol fiyatı, her şey, enerji fiyatları arttı. Avrupa'nın en pahalı e, akaryakıt fiyatı bizdeydi. Şu anda ne kadar? Finlandiya'nın yarısı. Yani Finlandiya örnek vereyim. iki euro yaklaşık e, benzinin litresi ikinin üzerinde. Bizde bir euro civarında. Ne oluyor? Yarı yarıya. Niye? Çünkü devlet buradan Ö T V'den, diğer vergilerden e, feragat etmiş ve halka ucuz satmaya çalışıyor bunu. Enerji, elektrik ne kadardı? Ne kadar arttı Finlandiya'da? yedi kat arttı. Şu anda üç kat artış durumuna düşürdüler. Fiyat biraz düştü. Çünkü e, nükleer santralde devreye girdi. Biraz daha ne yaptı? Düşürdüler. E, şu anda üç kat artmış bir sene içinde. Halk e, ne oluyor? Gıda fiyatları, diğer fiyatlar nasıl arttılar? yüzde elli arttılar en az. E, maaşlar ne kadar zam geldi? yüzde beş ile yedi arasında. Sağlıkçılar, eğitimciler ne yaptılar? Grevlere gidiyorlar. Maaşlarımız yetmiyor diyor. Ne yaptı devlet? Sağlıkçıların grev yapma hakkını ellerinden aldı. Sağlıkçı grev yaparsa diyor sağlık alanında problem olur. Yani hastalara zarar verildiğine meclisten kanun geçirdiler. Sağlıkçılar grev yapamazlar diye. Maaşın yetmiyorsa defol git diyor. Bu ülkelerde durum bu. Bizim Türkiye'de döviz artıyor, şey artıyor, bu artıyor. Ya bir dövize dünyaya bakın. Döviz ne durumda? Türk parası rezil olmuş. Olmuşuz bir euro yirmi beş T L olmuş. E İsveç'te de artmış şey, euro değer kazanmış İsveç kronu karşısında. Ama onlar öyle hiçbir şey demiyorlar. on bir nokta altmış. Yarısı kadar neredeyse yani iki yirmi arada fark var. Yarısı kadar. E, Norveç'te de aynı. E, Danimarka'da yedi buçuk bir e, euro yedi buçuk Danimarka kronu. Ama ekonomileri çok iyi. İsveç geçi kağıt üzerinde ekonomisi iyi ama normalde çok büyük borçları var. Yüzlerce milyar euro. Finlandiya hükümeti ne yaptı? Son dört senede kırk milyar euro borç aldı. Yani her sene on milyar euro borç aldı. beş nokta altı milyonluk ülke. beş milyon altı yüz bin nüfuslu ülke. Türkiye bunun on altı katı nüfusa sahip. Yani Türkiye senede ne yapıyor buna göre? yüz altmış milyar euro borç alması gerekiyor ki eşit olsun nüfusa oranladığı zaman. Finlandiya dört senede altı yüz kırk milyar euro borç almış Türkiye'ye göre. Türkiye'nin toplam borcu bu kadar değil. Borç almış ülke yönetmişler. Finlandiya tarihinde en fazla borcu bu hükümet aldı. Devletin sadece borcu yüz milyar eurodan yüz kırk milyar euroya çıktı. Ama tümüyle ülkenin borcu yüzlerce milyar euro. Yani kişi başına neredeyse yüz bin euro civarında ne bir borç içindeyiz. doksan yüz bin euro. Türkiye'de ne kadar bu?
E biz batıyoruz ediyoruz. Arkadaşlar biz batmıyoruz. Biz de ekonomiyi, dünyayı bilmeyen kişiler çıkıyorlar televizyonlara vak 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 ediyorlar. Yani bunu yapmayınız lütfen. Dünyaya bir bakınız. Halkı bilgilendiriyorsan dünyada örnek vererek bilgilendiriniz. Ben ne yapıyorum? Hep böyle örnekler veriyorum. E Türkiye'de kadınlarda cinayeti fazlaymış da Metin Akpınar ağlıyormuş da şu ağlıyor. Arkadaşım sen sanatını yap ya. Dünyadan bir habersin kardeşim ya. Finlandiya'da her yıl erkek şiddetiyle yaklaşık otuz kadın ölüyor. Bunu on altıdan çarp nüfusa oranladığın zaman beş yüz ölüyor. Türkiye'de beş yüz kadın ölüyor mu senede erkek, erkekler tarafından öldürülüyor mu? Ha, yakınsın ona. Eskiden iki bin on üç yılında Fatma Şahin o zaman bakandı. Buraya geldiği zaman Türkiye yüz altmış sekizlerdeydi ben bunu söylediğim zaman ona. Ve nüfusu oranladığı zaman o zamanlar Finlandiya yine beş yüzlerdeydi. Danimarka'dan Finlandiya'yı kadına şiddetten Avrupa Birliği ne yapıyor? Devamlı uyarıyor önlemler alındığını. Her ülkede aynı problemler var. Sadece kadına şiddet sanki bizim orada olmuş gibi her tarafı ortalığı ayağa kaldırıyorsunuz. Lütfen dünyaya bir bakınız. Dünyada sizin gibi bir medya yok. Yani iktidara çıkıyor, muhalefet muhalefet görevini yapamıyor. Siz e, ne yapıyorsunuz? Televizyonlardan indiriyorsunuz, bindiriyorsunuz. Ondan sonra ne oldu? Halk da size bindirdi. Aldınız mı boynuzun ölçünü, ölçüsünü? Şunu seçin, siz cahilsiniz, şuna oy vermeyin diyordunuz. Ne yapıyorsunuz? Adayınıza şimdi ne diyorsunuz? Merzuvan, merzifon eşeğiymiş, saksıymış, bilmem kola kutusuymuş. Biz böyle bir hakaret etmedik sizin adayınıza. Biz sadece oy vermedik ama o bize hakaret, hakaret etti. Dedi siz cahilsiniz dedi, ona oy vermeyin dedi. Edepsizsiniz, ahlaksızsınız da dedi. Ama halk ne yaptı? Gitti oy verdi. Niye? Çünkü beş yüz T L ile köylü geçiniyormuş. Senin dünyadan bir haberin yok ya. Köylünün e, telefon faturası o kadar. Ha, köylü beş yüz T L verdi geçiniyor, onun için bana oy vermiyor. He, böyle de alırsın ve bu medyalan, bu kafayla hiçbir şey olmaz, ben size söyleyeyim. Dünyaya bir bakınız, Türkiye'ye bir bakınız, halkın bir seviyesine ininiz. Ha, hoppala. Yani Türkiye çok kötü, batıyoruz, ediyoruz. E, bir paranın değerinin olması, çok fazla değerinin olması ülkenin ihracatı için iyi değil. Ama sen halk olarak ne yapacaksın? Millet dağıtıyor halkına para ki gitsin, ekonomiyi canlandırsın. Sen gidiyorsun otomatik olarak altınla dövize yatırıyorsun. Niye? Çünkü kültürün böyle. Bunu değiştirmen lazım. Halkın bunu değiştirmesi lazım. Boş ver. Yabancı paraya yönelmeyeceksin, o zaman o artmaz, bir şey etmez. Senin yerli üretimin önemli. Üretimin tüketimine yetiyorsa hiçbir şey yok. Çin'e baksana, Çin'de o kadar fazla maaş mı alıyorlar? Ha, zenginler mi? Hindistan'da öyle insanlar ne yapıyorlar? Öyle veya böyle dünyanın güçlü ekonomilerinden onlar da. Biz de oluruz. Ama biz de ne yapıyor? Bir dolarla euronun kuruna bakıyorsun, ülke battı diyorsun. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar daha fazla sizi bilgilendiririm yine. Videolarımda zaten hep karşılaştırmalı e, konular var. Ama bu konuyu niye ettim? Bir daha yaptım bundan. Çünkü bir İç, e, İsveç kronu iki nokta iki T L. Paramız ne yapar? İyi. Bir e, Norveç kronu da aynı değerde. Bir Danimarka kronu ne yapıyor? üç nokta kırk iki T L. Bir Japon yeni Değil. bir T L beş nokta dokuz Japon yeni. Yani yaklaşık altı Japon, Japon yeni. bir euro yüz elli Japon yeni. Anladınız mı? Bizden altı kat daha neredeyse ne, nerede? Japon yeni. Düşük seviyede. E sen ne yapıyorsun? Bağırıp çağırıyorsun. Ülke battı. Her şey bitti. Kur artıyor. Lan ne işin var? Ne koşuyorsun döviz almaya ya? Sen ne yapın? Dengeni sağla. Yerli ürünleri almaya çalış veya başka şeyler yap. Yani ticareti canlandır. Sen gidiyorsun ölü yatırım, dövize şey yapıyorsun. Buradan havadan paradan para kazanacağım. Zaten paradan para kazanmaya çalıştığın zaman bunu da ne yapmış? Allah kitabını da yasaklamış. Niye yasaklamış? Herkes için zarar olduğu için yasaklamış. Evet arkadaşlar, hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.